Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. İki oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakıyoruz oyunumuza. Arkadaşlar, ikinci bölümüne geçmeden önce biz birinci bölüme başlayalım. Ananı satayım. Arkadaşlar bak, arkada bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkada bak yürüyebiliyoruz. Birinci bölüm. Bu çok güzel. Amına koyayım, çok mu? İki oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu bölüm iki oyunu. Yarrak kadar ayak ve yani çocuk çıktı. Gidiyor burada. Çok çok tatlı. Yerimiz ne böyle? Amına koyayım. Cin çarpmış gibi olmuşum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başladı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor orada. Ne oluyor lan oğlum? Ne oluyor lan? Sakin tamam. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bir sürü atıyorlar. Ne oluyor lan? Lan gitme lan oğlum. Gitti gitti, Allah belanı versin ya. Hadi hadi. Hadi. Ya bir şey yok. Dur dur. Kaç. Amına koyayım. Kapattı. Kapıyı kilitledi. Arkadaşlar kapımızı kilitledi. Sana belanı versin. Bu oyunu kendimiz kullanıyoruz. Bak ya ben. Zaten bu oyunu bilmiyorum dersen hemen bu yerden arkadaşlar dur. Çıkar. Önce güneş konuşuyor amına koyayım. Aç şuradan al. Anasını sikeyim amına koyayım. Kafama ne lavuk lavuk.
Oh lavuk. Lavuk. Buna böyle kalacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kalacağız. Ben Türkçe bilmiyorum. Ben terledim ya, yüzüm terledi. Başladık. Ama şimdi tırman tırman tırman. Orospu tırman. Hop. Zıpladı. Zıpladı. Zıpla yetti. Ya biz eğlenmemiz değil mi? Ya biz eğlenelim değil mi? Kafaya cana kafa atacağım ben. Oha lavuk lavuk. Lavuk. Aman kodumun lavuk. Ne yapayım sen benim. Amına koyayım. İyi olur. Burası şimdi geldiler. Okuldayım arkadaşlar bu arada. Neyse bunlar. Gelirler. La tırman tırman. Tırmansana buna size. Aşağıya tırmandık. Hop zıpladık. Zıpla. Zıpla. Amına koydum onu oğlu Ertuğrul. Aman açmadı. Adam şu anda uyuyor. Sakin. Tamam sakin. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin. Ama sinirlerine hakim ol. Amına koydumun oğlu. Sana kaçalım. Abi amına koydumun oğlu. Ama sinirlerine hakim ol. Ama sinirlerine hakim ol. Amına koydumun oğlu. Amına koydumun sinirlerine ol. Amına koydumun. Amına koydumun oğlu. Bak bak bak. Bak senin işin var. Şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar, buraya gelmeye çalıştım. Biraz bekledim. Buraya geldim kanalizasyona. Başardım gelmeyi arkadaşlar. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Allah ya, korktum lan. Ateş. Bak biraz burada. Ne gel buraya? Arkadaşlar, bugünlük bu bölüm yeter. Diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuza geçtik. Hello Neighbor Darius Nikki. Bu Darius. Bak orada yazıyor arkadaşlar. Hello Neighbor Darius Nikki. Hello Neighbor Darius Nikki yazıyor. Play Store'da Nikki yazıyordu. Hazır ateş. Hazır ateş. Arkadaşlar, bu bölüme girmeyeceğiz. Bu bölüm bu zor bir bölüm. Arkadaşlar, bu zor bir bölüm. Bu Hello Neighbor'ın eski oyunu arkadaşlar. Bu Hello Neighbor'ın eski oyunu. Devam demeyecektim ya. Ana menüye git. He o. Ana menüye git. Evet, seni de istiyorum. Arkadaşlar, benim maskeyi gördünüz mü? Hadi ateş. Başlayalım. E ben birinci bölümden başlayacağım. Arkadaşlar, ikinci bölüme, arkadaşlar, birinci bölümden başlamamışız. En iyisi birinci başlayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, hadi başladık. Bunları almamız zorundayız. Alalım şunları.
Taş lazım. Arkadaşlar bu kürek ne için biliyor musunuz? Bu ne için? Bak kazmak için böyle. Neyse arkadaşlar kazıyorum. Bak böyle şey oldu. Toprak oldu. Arkadaşlar böyle şey oldu. Büyük bir toprak oldu değil mi? Bakın. Ha, geri gitti. Mugo osmanlı'nın altında. Gitti, gitmiş lan. Gitmiş. Ama açılmıyor. Evet, peki açılıyor. Hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar bu biraz bak böyle oldu. Üst katta sındırabiliyorum. Fark etmedi Allah'tan. Bu topunu atacağım. Ne var arkadaşlar, merak etmeyin. Göstereyim üst kattadır. Kesinlikle. Şöyle bir atalım. Atmadan şimdi. Ay gitme. Bu aşağı gitti. Neyse abone olun. Ya gelme lan. Çık lan. Zıpla. Aa, Hello Neighbor sesi. Ay. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben göremiyorum da maske giydiğim için. Aa, geldi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, bu önümde. Aşağı atladım ha. Arkadaşlar bu bölüme biraz kör. Görmüyorum arkadaşlar, maskemi çıkaracağım. Bir bu oyunda maskemi çıkarım abi. Hiç bir oyunda maskemi çıkarmadım da. Bismillah. Bu yüzden. Neyse bir bunu da çıkaralım. Evet arkadaşlar bunu çıkaralım. İçeri kapalı. Kapattım, kapat kapat hadi. Maskeyi çıkarttım. Ananı satayım ben. La zaten öyle neighbor'ın evindeymiş ya. Yani burası kimin evidir? Arkadaşlar bakın arkamda hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Kitap, müzik kitabı. Belki siz göremiyorsunuz da. Da kasma. Neyse şöyle. Oğlum bunun efektleri mi çoğaldı? Arkadaşlar bunun efektler çoğalmış ya. Kare limit 30 30. Her limit Kazım işte. Ses. Müzik seviyesi ama ses seviyesi 100 olsun.
Mugo o sinirlerine hakim ol. Atacağım, kırılacak artık oğlum. Arkadaşlar bakın. Mugo o sinirlerine hakim. Tamam tamam, gidiyoruz. Kod parçalarını. Ya ama ah be lan. Ah be lan. Keşke yapmak da yapmak da hakkımız yok. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben buna girmek çıkmak ben Türkçe bilmiyorum. Aa, Allah belanı versin. Belanı versin. Altıma sıçtım. Korkudan tabii. Lan arkadaşlar bir dakika, ben bunu kasıyor da. Evet arkadaşlar, aradım şimdi kasmıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasmıyor. Hiç yapacağım videoyu. O kadar. Zıpla kardeş. Zıpla, koş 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 koş. Aman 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 aman. Canı Türkçe bilmiyor. Altıma sıçıyor şimdi bu. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi televizyon. Ben şaşırtmasın. Oğlum oğlum satıyor. Bütün şey kaldı. Neyse. Şu maymun tuvalette. La tuvalete bak lan. Vay babu. Ben zengin var. Bildiğime daha zenginmiş bu adam. Azgın ve zengin. Ben Türkçe bilmiyorum. Koş koş koş. Aman aman aman. Ama sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine hakim. Hakim. Oo. Aslında kanal herhalde onu atacağım. Altıma sıçtı. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Ya girmesene. Allah senin belanı versin. Ananı sikerim. Artık sesi mi geliyor ama? Ben çok gördü. Daha rahat göreyim diye yapıyorum arkadaşlar. Böyle yak yak. Mugo. İçeride. Bilmiyor.
Sanki bilmiyor. Allah belanı versin. Ben malım, ben buraya kazacaktım da. Allah belanı versin. Buraya kazacaktım. Ben ne yaptım ya? Onu ne? He. Kartondan ev nasıl oluyor? Aslında karton ama çok büyükler lan. Arkadaşlar karton şeyle çok büyük. Allah belanı versin. Ya bu çekmek için değil miydi? İpucu mu? İpucu bulmuşum ben. Allah belanı versin. Ben bunu çekmek için sanıyorum. Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor. Beni arıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Onlardan beni. Ah, Allah belanı versin. Ölmedi. Ölmedim lan, biraz aynı blok gibi oldu.
Yani getireceksin ya da şey. Bir belge var ya, rahatsız olduğuna dair belgesi.
Allah belanı versin. Başım döndü la. Oh. Beni arıyor mal mallıktanım. Şurayı açabiliyor muyum? Orada. Camı kaydım. Ha. Mugo. Tırmana. İçeride şerefsiz köpek. İçeride ben bunu atmazsam. Ben bunu atmazsam adam değilim. No. Bu adam daha da azgın. Hani sesli. Lan! Lan! Tamam arkadaşlar. Bana. Saklan saklan ama. Ya buna geliyor. Ben buna ne göre? <laughs> Lan bu üstteymiş ama ben malım malım. Ben bir malım malım. Allah belanı versin. Ha bu neymiş? Lan sakin ol. Allah senin de belanı versin. Kitlemiş bunun oğlu. Yani kapı kapan.
Bakalım. İstiklal Marşı. Korkma sen nerede seni almadı. Sen en sonunda. Bunu alıp vermezsin. O benim niyetim. Yıldızıdır. Lan bana buna neden diyor? Evet arkadaşlar geldim bir de bastı. Bak sanki o sana tekrar. Namıgo amına koydum burası. Ay başıyorum en üst kata çıktım sen. Kasım orospu ne oluyor? Oyun mi? Dur dur dur. Kasma senin ananı sikerim. Ananı sikerim ha. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Tamam. Merhaba bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben fark etmeyi değil bıraktım ha. Fark etmeyi bıraktım. İçeride mal. Tırman amına koyayım senin ben. E ben buraya sıkıştım kaldım. Ben mutlusun. Hop. Ama ben bildiğim anamı satayım. Nazar değdirdim. Ama sana dönecek. Döner. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Normalde hemen böyle fark etmez ama ayağına. Onu satayım. Ne olur dedi. Arkadaşlar ananı satayım. Arkadaşlar çok yakın ama bu da biraz hızlı. Bakın. Mal oraya nereye gitti? Arkadaşlar biraz atın coşlanıyor. Gördünüz mü? Atın coşlanıyor. Hiç elini gibi durmuyor. Bu mal. Arkadaşlar bu biraz mal olduğu için bir şey yapamıyor. Bölüm. Tırman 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 tırman. Arkadaşlar bak bu oyun tırmanıyor. Bakın arkadaşlar nasıl tırmandığını göstereyim. Bak bir de baka baka tırmanıyor.
Beni arıyordu, şimdi buldu. Oğlum bu çok hızlı lan. Lan oğlum. Kaç kaç kaç. Gel fıstık, kaç kaç. Aman aman. Ay gel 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 gel. Ay gel buraya gelirse ne yapacağım? Bok yeriz. Aman koyayım, şimdi buraya geliyor. Şimdi bak suratım var yani. Ne bu o sinirlerine hakim ol. Sa. O sinirlerine hakim ol. Arkadaşlar ayakkabımı göstereyim dur. O sinirlerine hakim ol. Tamam kalk. Oradaydı, gördüm vallahi. Görmüyor musun lan? Lan görmüşsün. Bak Lanet satayım. Buradaymış lan. Ben araya araya bulamazken tek geçtim. Ananı sikerim ha. Sinirden küplere bindi. Sikerim ha. Abi tanesini bulduk. Ona satayım, tankın ne işi var? 3 tamam, bir tane 3'ü bulduk. Bir tane 3'ü bulduk. Tank. Bu da oyuncak tank. Oyuncak tank. Diğeri de herhalde diğer evde değil mi? Onu satayım, saklan saklan saklan. Gidin ben başka saklanacak yer bulamadım arkadaşlar. Lan oğlum. Biliyor musun geçiyor lan sen benimle? Basma onları sikerim ha. Gel gel. Kaçmış. Gel. Gel. Arkasına ben vardım. Yüzümü görmeyin diye.
Ben bir şey düşürdüm ha. Ulan sikerim ha. Ben sıkarım ha. Gittiyse iyi kanka. Gittiyse tamam o zaman. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Tabi fark etmez ki tabi. O nerede, biz nerede? Tabi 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 tabi. Ölmedi, tamam. Yakalarsa çok kötü olur. Anamı siker. Ben oraya gitmem lazım. Tam iyi giyinmişim lan. Sen hemen kafanı sikeyim. Niye söyleyeyim mi? Orada senin ne işin var? Ne işin var? Ne işin var? Her şey değil mi? Orası geliyor. Aa, ananı satayım seni. Senin anasını sikeyim. Zıplıyor lan. Orada. Allah belanı, fark etti. Fark etti. Kaç kaç gel fıstık, kaç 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 kaç. Eve kaç. Ben arıyordum. Oha, ananı satayım. Bu bırakırım bana sanki. Ha siktir, beni görür de görmez ki bu. Bu oyunun. Bak şimdi fark etti. Amına koydum bunu oğlum. Ya ben onu geri nasıl alayım? Kendimi zor tuttum. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu, emeklerim boşa gitti. Amına kodumun oğlu. Emeklerim boşuna gitti. Orospu'nun oğlu. Orospu'nun oğlu. Emeklerim boşmuş. Boş. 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 Emeklerimin hepsi boşmuş. Diğer ellerime de emeklerim hiç boş değildi. Ama bunlar boş. Arkadaşlar güle güle, bay bay. Boş.